Herkese merhaba arkadaşlar. Bundan önceki videomda söylemiştim ya, hazır terlik aldım da büyük geldi diye. Ona iade kodu oluşturmuştum. Şimdi Aras Kargo'ya gidiyorum iade etmeye. Oradan da çıkacağız çocuklarla. Kırtasiyeye gireceğiz çünkü okul formaları vardı, alt yok. Küçük geliyor daha doğrusu. Ondan alacağız çocuklara. Uzun kolluları da çok yıprandı. Sadece birer tane aldığım için ikisine de yıkan kuru derken tabii ki yıprandı. Onu da artık havalar soğuduğu zaman alabilirim. Bilmiyorum, ya da fiyat da artabilir. Alabilirim. Birer tane uzun kollu. Kısa kol almam zaten, ne kadar giyecekler. Önceki sene kurtarır onları ama alt almam lazım. Şimdi bir kargoya gidelim. Allah'ım bu bayır beni öldürüyor. Kargomuzu verdik. Şimdi okul için forma almaya geldik. Şöyle şu altlardan alacağız. Okul formamız böyle. Kırtasiyeden çıktık. Çocukların okul formasının pantolonunu aldık. Şimdi Kutay'ın isteği üzerine parka gidiyoruz. Hemen salıncağa. <laughs> Spor yapmak istemez misin güzel kızım sen de?
Çocuğu rahat bırakacaksın.
<laughs> Vazgeçti, gidiyor şimdi spora. Terliğin mi? Gel giydireyim anneciğim. Tamam, sallayayım mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. Ballı lokmam. Neden spor yapmayı bıraktın aşkısı?
Çünkü canım istemedi.
Canın istemedi mi? Kutay da kaydırakta şurada hemen. Oturayım bir dedim, belim ağrıdı. Peşindeydim çünkü tatlere valliydi, salıncaktı. Ablasıyla birazcık oyalandı falan. Şimdi spora gidiyor. <laughs> Evet, yardıma ihtiyacı var gibi görünüyor. <laughs> 1, 2, oh, evet. Hadi yap bakayım annem. İnce mi? Anneciğim, kıyamam bakayım. Ben de burada otursam.
Hızlandırıyorum.
Hızlandır. Ama dikkat et bacaklarına falan. Yüzüne de dikkat et, bak şuraya vurma. Tamam mı?
Anne ablamla da yapabilir miyim?
Tabii ki. Gel abla, sen ne de yapmak istiyormuş?
Al.
Şu an gemide gibisiniz. <laughs> Biz milyoncuya geldik. Annemin bir isteği vardı. Onun üzerine geleyim dedim. Ben şu tarz şeyleri yağdanlık olarak kullanıyorum. Ya annemin de kolayına gitti. Alalım dedi. Niksar'da da bundan kullanıyoruz yağdanlık olarak. Benim evde de buradaki evimde. O yüzden annem bunlar daha iyiymiş dedi. Ama hani ince olan olsa daha mı iyi olurmuş? Bunlar çok tombul. Neler var? Birazcık göstereyim. Bura alt katı olduğu için genelde işte kumaş türü tekstil ürünleri daha doğrusu var. Şöyle cam kavanozlar, plastik şeyler falan var.
Ama bu ne?
Dediğim gibi şu içime sinmedi. Olmadı. Bugün gözüm kesmiyor artık. Başka bir yere bir bakarım. Burada da şöyle selcilik galiba. Ay çok güzelmiş. Vallahi buna oyuncak bile konulur arkadaşlar. Kaç paraymış görüyor musunuz? 850 TL bu. Şaşkınım. Buralara bir milyoncu derdik önceden. Her şey gerçekten 1 liraydı. İlk çıktığı zamanlar yani ben daha çocuktum. Ama şimdi sadece milyoncu diyoruz. <laughs> Bir milyoncu değil.
Bunu almak istiyorum ama pil takmalıyız.
Ama bu kopuk ki yavrum, bu bozuk. O pil taksan da çalışmaz anneciğim.
Bak burada düğmesi var.
Evet ama çalışmaz annem, o kopmuş çünkü. Üzgünüm. Şöyle şeyler var. 20 liraymış. Bunlar var. Kaç paradır bunlar? 18,5'muş. Şurada bir şeyler var.
Nerede? Bakayım bakayım nasılmış.
Böyle sepetler. Biz eve geldik arkadaşlar. Çok yorulduk. Aşırı yorulduk. Milyoncuda da varmış. Üst kattaki kısımda varmış. Bu istediğim boyda olanlardan. Şöyle 20 liraymış bu da. İki tanesini annem istemişti zaten. Anneme aldım. Bir tanesini de kendim aldım. Yenileyim onu diye. 3 tane bundan aldım. Bir de zaten kırtasiyeden biliyorsunuz çocuklara formalarının alt kısımlarını aldım.
Derine normalde de geçen sene bedeninden büyük almıştım. Kutoya da aynı şekilde. Kutoyunki bu sene yine oluyor ama okulun kapanmasına 1-2 hafta kala dizi yırtılmıştı. O yüzden hani dedik zaten okul bitiyor, hiç almayalım. Tamamen yırtık değil de böyle aşınmış o kısmı. Derine de yine kendine olacak bedenden 2 beden büyük almıştık. Onun da hem beli biraz sıkmaya başladı, boyu kısa gelmeye başlamıştı. Paçasını da ben kestirmeden diktiriyorum çocukların pantolonlarını. Çünkü boyları uzadıkça kesilmezse eğer hani dikişlerinden kurtarılır. Yine paçası uzun olur beli olduğu sürece. O payı da çıkarttırmamıza rağmen derine kısa gelmeye başladı. O yüzden bu sene de X small aldık. Evet, X small bir tık uzun hatta ama hiç sorun değil. Azıcık paydan bir şey olmaz. Hiç terziliğe gerek yok yani. Derinin geçen seneki formasının alt kısmında hiçbir sökük, leke vesaire hiçbir şey yok. Yıpranmışlık yok. Onu da kutuya saklayacağım. Olmadı kutuya 2-3 yıl sonra falan yine forma değişikliği olmadığı sürece olur yani. Sonuçta aynı formalar çünkü. Bu Kutay'ın, bu da Derinimin böyle. Bir de şöyle bir beslenme örtüsü gördük. Kutay sarı olunca bunu da aldık bir tane. Evde de vardı yine geçen seneden. Bazı arkadaşlar soruyorlar hani okul alışverişi gelecek mi diye. Takdir edersiniz ki sıfırdan başladığınızda okul alışverişi bir videoyu dolduracak kadar alışveriş geliyor ama her ikisinin de boyaları var, sözlükleri var. Derinin birinci, ikinci sınıfta kullandığı falan işte deyimler sözlüğü olsun, normal sözlükleri olsun vesaire. Bu sözlükleri ben hep saklamıştım. Doğal olarak hani birçok şey abladan da kaldığı için alınmıyor. Dediğim gibi böyle ufak tefek neler olur, kalem olur, silgi olur, açacak olur. İşte defteri bitti, defterler olur. İnanılacak çıkarsa da böyle ufak ufak videoların içine eklerim. Ama ayrıyetten bir okul alışveriş videosu gelmeyecek tabii ki. Çünkü doldurmaz. Ne çekeceğim? Çantaları var, kalemlikleri var, sulukları var. Artık bir üzerime değiştireyim. Sonra dinleneceğiz. Artık bakacağız duruma göre ne çekeceğiz, ne yapacağız. Katlanacak çamaşırlarım vardı. Onları katlamaya geldim güzelce bir dinlendikten sonra. Ütülenecekleri de ayırıyorum şuraya. Sonradan onları da ütüleyebilirim ya da akşam ütülerim. Bir bakacağım artık duruma göre. Bu arada okullar açılıyor bu hafta ama siz galiba bu videoyu okullar açıldığı gün ya da ertesi gün izleyeceksiniz. Çünkü bilgisayarımda bazı sorunlar çıktı ve editi rahat yapamıyorum. O yüzden Emrah bir bakacak bilgisayara. Ondan sonra inşallah ki sorunsuz editleyip pazartesi ya da salıya yetiştirmeye çalışacağım bu videoyu da. Yoksa bu videoyu niyetim cumartesi yüklemekte. Hani peş peşe sizlere bu hafta 5 video yüklemekte ama maalesef ki işte hayaller, hayatlar.
Öyle olmadı. Hayırlısı olsun. Allah'ım çocuklarımıza zihin açıklığı versin inşallah. Kutay birazcık morali bozuk. Çünkü Kutay'ın öğretmeni değişiyor arkadaşlar. Tam öğretmenine alışmışken değişmesinden korkuyordum ki başımıza geldi. Öğretmeni hamile ve maalesef ki bu sene yok da seneye geleceğim diyor. Nasipse bakalım. Bu seneki öğretmeni de kız ama tabii ki farklı bir öğretmen olacağı için Kutay'ın biraz morali bozuldu buna. Artık yapacak bir şey yok. Derin artık hani öğretmenlerine alıştı, okuluna alıştı. Arkadaşları aynı. Öğretmenleri falan da aynı olduğu için Derin için bir sıkıntı yok. Ha, liseye geçtiğinde nasıl olur bilmiyorum tabii ki. İlk birkaç gün yine böyle bir çekinir, bir midesine vurur. Aynı bana benzemiş Derin o konuda. Üzüldüğümde, heyecanlandığımda vesaire böyle benim de mideme vurur. Midem bulanır falan. Derin de aynı şekilde. Sonuçta hani lisede de farklı bir ortam, farklı öğretmen, arkadaşlar hep başka. Belki de başka bir semtte okuyacak. Yani onun böyle bir heyecanı olabilir. Doğal olarak yani. Çünkü bende de olmuştu böyle, acaba nasıl, arkadaşlarım nasıl olacak, öğretmenlerimiz çok mu sinirli olacak? Öyle bir gerginlik bende de vardı lisenin ilk haftası. Derinde de belki öyle olur. Belki de olmaz, bilmiyorum da. Büyüdükçe bu durum geçebilir. Ay bunu da katladım ama bu ütülenecek de. Ütülediklerimi katlamıyorum ki yanlışlıkla koymayayım diye. Neyse şuraya ayırayım ütüleneceklerin içine. Bu da ütülenecek. Çocuğu yeni okula başlayacak olanlar falan yazıyorlar bana. Beslenmesiyle ilgili video çekecek misin falan diye. Kanalımda var. Ama yeni öğretmen yeni bir liste verir mi bilmiyorum. Liste vermezse kafamıza göre bir şeyler koyuyoruz. Çocukların yiyeceği şeyleri koyuyoruz. Hani belki onlardan kendimce oluşturduğum bir şey beslenme çekebilirim ama o da kesin değil. Ama yine kanalımda bu tarz videolar zaten var. Bakabilirsiniz oradan. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun inşallah. Yeni başlayan, anaokuluna yeni başlayan, birinci sınıfa yeni başlayan çocuğunuzdan kopmak, bir kreş şeyi yoksa deneyimi, sizden ayrı kalmak o kadar ona da zor geliyor, size de zor geliyor. İnşallah sorunsuz, sağlıklı bir şekilde bu durumu aşarsınız. <laughs> El alalekinler. <laughs> Allah'ım yardımcınız olsun inşallah. Bakalım bu senemiz nasıl geçecek, ben de merak içerisinde bekliyorum. Bir de yeni öğretmen, bakalım bir alışma sürecimiz. Hayırlısı olsun diyelim ama güzel zamanlar. Allah'ım inşallah üniversiteye gittikleri, mezun oldukları zamanları da hepimize göstersin inşallah. Ben şu çamaşırlarımı bir katlayayım. Bugüne yemeğim yok.
Tavuk mücveri mi desem, sebzeli tavuk kızartması mı desem, ne desem bilmiyorum ama öyle bir şey yapacağım. Zaten beraber yaparız onu da. Yaparken de görürsünüz artık <laughs> siz adına ne derseniz de ben tavuk mücveri diyeyim. Ondan yapacağım. Zaten de yavaştan akşam oluyor. Hazırlıklarımı yapmaya başlarım. Ben mutfağa geldim. Tavuk mücver diyeceğim ben yine. Tavukları küçük küçük doğrayacağım. Patates de havucu da rendeleyeceğim. Sarımsağı da rendeleyeceğim şu kasenin içerisine. Hepsini beraber bir blenderda da çekebilirim ama doğrayınca çocuklar daha çok seviyor. Öbür türlü kıvamı da farklı oluyor. Ağza da farklı şekilde geldiği için çocuklar ondan daha çok küçük küçük doğranmış şekilde seviyorlar. Kabak, patlıcan onlar varsa onları da koyabilirsiniz. Pırasa koyabilirsiniz. Ben çocuklarıma mesela yediremediğim sebze olursa eğer böyle mücver tarzı şeyler yaptığımda içine ekliyorum. Çünkü mücveri seviyorlar ve arada kaynıyor. Derinle Kutay birçok sebzeyi severek yiyorlar. Sevmeseler de bazı sebzeleri yine yiyorlar. Ama patlıcan mesela onların hiç sevmediği bir sebze. Kolay kolay da yemezler. O yüzden ben de en azından patlıcan da yesinler istediğim için mücverlerine ekliyorum. Blender'dan çekiyorum ki tadını da tam almasınlar diye. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Sevdikleri şeyleri ekleyerek. Tavuk göğsü de iki parçaydı. Bir tanesini aldım. Yeter o da zaten. Aslında önce tavuğu doğrayabilirdim. Sohbet ederken kafam karıştı. Sarımsakları da rendeliyorum. 2 diş kullanıyorum. Yeşil soğan koyacaktım. Vazgeçtim. Mücveri önceden hangi sebzeyle yaparsam yapayım suyunu sıkardım da artık suyunu sıkmıyorum. Tercih meselesi, isterseniz sıkabilirsiniz. Tavuğu da küçük küçük dediğim gibi doğruyorum. Ve yine söylediğim gibi size böyle uğraşmaktansa blenderla da yapabilirsiniz. Çocuklar da oyun oynuyor. Atari oynuyorlar. Bunun yanına makarna vesaire gibi bir şey yapmayı düşünmüyorum şu anda. Son anda fikir değiştirmezsem eğer. Sadece böyle salata olabilir. Sarımsaklı yoğurt yanına isterseler onu yapabilirim. Ben şarjım bitmesin. Bunları güzelce doğrayayım. Gözüme bir az gelince küçük boylarda bir patates daha çıkardım. Maydanoz ekledim. Pul biber, karabiber, birazcık da tuz ekledim. Bir yumurtayı görüyorsunuz zaten. Şimdi 2-3 yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim ve Bu kabartma tozunun yarısını ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. İçine istediğiniz sebzeyi ekleyip çıkarabilirsiniz. Baharatlar yine aynı şekilde. Bugün böyle elimdeki malzemelerle ve çocuklarımın isteği üzerine bir tavuk mücveri mi diyeyim, sebzeli tavuk kızartması mı diyeyim, artık ne derseniz onu yaptım. Harcımın kıvamını göstereyim. İsterseniz hani elinizle şekil verip o şekilde de kızartabilirsiniz. İsterseniz de hani normal kabak mücveri yapar gibi kaşık kaşık koyabilirsiniz benim gibi. Kaşık kaşık koydum. Şöyle üzerini düzelterek şekil vermeye çalıştım. Biraz bol yağda olması da içinde tavuk olduğu için içi de güzel pişer. Bir de çok harlı ateşte de pişirmiyorum ki çünkü sebzeleri bu sefer çabuk pişer, tavuk pişmeyebilir. O yüzden birkaç sefer çevire çevire o şekilde yapacağım. Tavuk mücverim ya da tavuklu sebzeli kızartma, onu hazırladım. Hatta birkaç tane çocuklar da yedi. Bir tanesini bölelim mi? Böyle. Çok güzel oluyor. İster ketçap, mayonez, ranch sos gibi o tarz soslara batırıp yiyin. İster sarımsaklı yoğurt yapıp ona batırıp yiyin. İsterseniz ekmeğinizin arasına koyup yiyin. İsterseniz salatalarınızın üzerine ekleyin, doğrayıp o şekilde tüketin. Her türlü çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz eğer <laughs> denemenizi bir tavsiye ederim. Evet, çocuklar sarımsaklı yoğurt istedi. Onlara sarımsaklı yoğurt yapacağım. Bize de salata yapacağım. O zaman bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Şimdi çocuklara karpuz doğradım. Bu da Kutay'la Emrah'ın olur. Ben de hemen kendimi bir duş atacağım arkadaşlar. Gerçekten çok terledim. Özellikle kızartma yaparken. Aslında hemen duşa girsem daha iyi olurdu ama ne bileyim kendimi bir yorgun hissettim kızartmadan sonra. Evet, ben duşumu aldım. Vallahi kendime geldim bir duş alınca. Duş almak gibisi yok gerçekten. En son karpuz doğradık zaten biliyorsun. Bir tadına bakayım dedim arkadaşlar. Karpuz bildiğiniz bal gibi bal yani. O kadar tatlı ki çok güzeldi. Bim'in karpuzu genelde güzel çıkıyor. Bu dışı koyu renk olan tamamı. Şu Sinoz'un sevdiğim yağını kullanıyorum. Saç için, cilt için kullanabildiğiniz. Gül suyuyla yüzümü temizledim. Videoyu başlatmayı unuttum o ara. Dudak kremi şimdi sürmem. Yatarken sürerim. Ben artık videomu sonlandırayım. Bir dinlenmeye çekileyim. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.